Anne, ağlıyor musun?
Yok be yavrum, ne ağlayacağım? Ne oldu ya? Sen yemeğini yememişsin. Ha? Ama belli olmaz ki. Nimetle oyun olmaz, günah.
Canım istemiyor.
Ne oldu ana kurban? Niye yemiyorsun?
Anne, babamın işi yok mu? Ondan mı hep üzgün?
O nasıl söz öyle? Baban işi olmaz mı ya?
Ben de öyle dedim postacıya ama babam iş arıyor dedi bana.
Postacı mı? Postacı nereden çıkarmış babanın iş aradığını?
Babama bir tane mektup gelmiş. İş bulmadanmış.
İş bulmadan mı?
Oh. Allah'ım acımdan öldüm artık. Kadın saat kaç oldu ya? Gel şurada sofrayı kur kardeşim. Şu şarkıcı karısı. Ya saniyem saat kaç olmuş? Sofra hazır değil. Bırak güzel güzel yemeği. Ne oldu? O eski şarkıcı karısı değil mi? Yine seni üzdü. Ya saniyem takma kafaya. Vallahi billahi boş ver. Sabırlı ol. Alttan al birazcık. He?
Nerede mektup?
Mektup? Ne mektubu?
Sana sordum. Sen ne işler çeviriyorsun dedim. Sen ne yapıyorsun dedim. Neler oluyor dedim. Değil mi? Çıldırtma beni. Çıkar mektubu.
Ya Allah aşkına saniye neyin mektubu, ne mektubu? Mektup, sen iyice çıldırdın ya. Mektup falan yok ortada.
İş bulmadan gelen mektup. Postacının getirdiği. Çıkar mektubu. Çıkar Gaffur. Ver elimden bir kaza çıkacak. Nerede?
Kız ne yapıyorsun mektup falan?
Nerede dedi?
Ya bilmiyorum ya mektubu saniye kurban ol. Ya saniye bir dur hele.
Nerede?
Ya ne nerede?
Nerede? Nerede mektup?
Ya ne mektubu Allah aşkına kız? Allah aşkına kurbanım.
Nerede? Hı. Nerede? Elimden bir kaza çıkacak. Nerede? Nerede benim?
Bak ya bak hele ya.
Gaffur nerede?
Bak Allah aşkına ya.
Nerede? <laughs> Cebinde hemen. Versene.
Kız cebimde bir şey yok diyorum sana saniyem. Cebimde tesbihim var, bir şeyim yok, al bak yok.
Gaffur aç şurayı. Aç, aç.
Ya ne açacağım?
Aç şurayı, şurayı aç. Burada işte. Hani yoktu? Sayın Gaffur Taşkan. Federal Almanya. Almanya'dan gelen müsbet cevap neticesinde yolculuk tarihiniz tarafınıza bildirilecek. Gaffur sen Almanya.
Aç bakalım, son lokma bu.
Doydum, doydum.
Peki ne yapalım?
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Uyudu mu çocuklar?
Uyudular, uyuttum şimdi.
Züleyha, ne oluyor bu sahneye?
Ne oluyormuş saniye?
Haminem yemek istemiş, hazırlamamışlar.
Demir Züleyha söyleyince sofrayı kurdular dedim ya, anlattım sana.
Sen isteyince de kuracaklar abla. Haminem zaten çok az yemek yiyor. Ne zaman isterse hazırlayacaklar. Zaten çocuk gibi. Bilmiyorlar mı bunu?
Demir tamam, sen zaten konuştun saniyeyle. O da hatasını anlamıştır sanırım. Bir daha yapmayacaktır. Ne olur tadımız kaçmasın akşam akşam.
Olmayacak böyle şeyler abla. İstemiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Emniyet müdürüyle görüşeceğim. Gecikmeyeyim şimdi.
Hadi inşallah hayırlı haberler alırız.
İnşallah.
Almanya ne demek? Almanya çok uzak. Çok uzak. Sen bu kadar uzağa mı kaçacaktın? Bana söylemeden, yüzüm kızı düşünmeden gidecek miydin?
Saniye kız ne demek kaçmak ne demek, olur mu öyle şey? Ben seni bırakıp nasıl kaçarım kumru gözlüm, ben sana kurban olurum. Kızımızı bırakıp bir yere kaçar mıyım ya? Ben sana söyleyecektim.
Ne zaman söyleyecektin? Almanya'ya gittikten sonra mı mektup mu yazacaktın? Oradan selam mı yollayacaktın Gaffur? Gaffur sen kime danıştın da başvurdun? Kimden aldın bu aklı? Allah sen aklıma mukayyet ol. Senin yuvan yok mu? Senin çoluğun çocuğun yok mu? Senin işin gücün yok mu? Gaffur hanımım gittikten sonra sen bana ne oldu görüyor musun? Ben bittim bittim. Hanımımın ciğerini deşen kadını benim tepeme koydular. Şimdi sen de mi kaçıyorsun?
Kızımız için gidiyorum. Senin için gidiyorum. Bu durumları görmüyor muyum? Görüyorum Saniyem, bir hal çare bulayım istiyorum ya. Her gün ya gözümün önünde soluyorsun Saniye, görüyorum seni ya. Ya sığamıyorsun bu konağa Saniyem, sığamıyorsun. Görüyorum bunları. Ya sen demiyor muydun bu kadın bizi tek tek kovacak diye? Al işte geldiğimiz duruma bak. İki dudağının arasında ya bizim kaderimiz. Ya biz ana olmuşuz, baba olmuşuz. Bizim artık bir yavrumuz var, kuzumuz var. Üzümü düşün, kurban olayım, üzümü düşün ya. Ne yapacağız? Nerede büyüteceğiz kızımı? Ne zaman bizi kovacak? Biliyor muyuz? Bilmiyoruz bu kadının. Görüyorum ben, görmüyor muyum? Bir hal çare bulmaya çalışıyorum. Gittim, araştırdım, sordum. Çarşıda herkesle konuştum. Dedim ne yapabilirim, ne yapabilirim?
En sonunda dediler ya millet gidiyor Almanya'ya, sen de dene. Bak ben orada Saniye bak beni dinle, ben gideyim oraya. İşi gücü yoluna koyayım, tamam mı? Ondan sonra da hemen sizi aldırayım diyorum ya.
Kolay da öyle Almanya'ya insan götürmek. Sen başka dağda, biz başka bağda. Bu mu çare yani? Gaffur yol bilmezsin, diş bilmezsin, iz bilmezsin yani. Çare bu mu? Gurbet elde sürünmek. Ah.
Gideceğim ya, çalışacağım. Adamlar çağırmış Saniye, bırak gideyim ya. Kız gideyim, para kazanayım. Orada Almanya'yı bir öğreneyim, yol yordam öğreneyim. Bıktım ya, gidelim buralardan. Kurban olayım Saniye, kurban olayım, gidelim buralardan artık.
Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Benim yüzümü göremezsin. Bütün kızın da yüzünü göremezsin. Haberin olsun.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.